Merhaba arkadaşlar, 14. fasikülümüzün 4. uygulamalarını, sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçları bizden istenmiş. Köklü sayılarda çarpma işlemi yapabilmek için toplama çıkarmadaki gibi değildi arkadaşlar. Kök derecelerinin aynı olması yeterliydi. O zaman kökleri iç içe alacak şekilde çarpıyorduk. Yani kök 2 çarpı kök 2 verilmiş. Ortak kök içerisinde 2 çarpı 2 gibi düşünebilirim. Bu da kök 4 yapar ki kök 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Bununla ilgili pratik bir kuralımız vardı. Neydi? Kök A çarpı kök A direkt A'ya eşitti. Sebep ne arkadaşlar? Kök içerisinde A kare oluyor. Kökün derecesi 2 olduğunda kendisi aynen dışarı çıkıyordu bu şekilde. Dolayısıyla pratik olarak biz direkt kök 2 çarpı kök 2'nin 2 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Geldik B'ye. Ortak kök içerisinde 7 çarpı 5 olarak yazıyorum çünkü dereceleri her ikisinin de 2 gördüğünüz gibi. O zaman burası ne olur arkadaşlar? Kök 35 olur. Devam edelim. C'de ne demiş? Bakın her ikisinin de derecesi 3. Dolayısıyla çarpabilirim. Küp kök içerisinde 4 kere 2'den 8 olur ki 8 2'nin 3. kuvvetidir. Yani küp kök içerisinde 2'nin 3. kuvvetidir. Bu da direkt 2'ye eşit olur. D'ye geldik. Kök 4 çarpı kök 1 denmiş ki kök 1 1'e eşittir. Kök 4 2'ye eşittir. Direkt çıktığı için hiç ne yaptım? İç içe çarpmaya gerek bile duymadım. 2 kere 1'den de sonucu 2 olarak buluruz. İkinci örneğimizdeyiz. Aşağıdaki verilen işlemlerin sonuçları bizden istenmiş. Bakın burada hem köklü ifadeler var şu şekilde, hem de bu köklü ifadelerin katsayıları var. Çarpma işlemi yaparken kök ile kökü, katsayı ile katsayı çarpıyorduk. Yani 2 kere 3 6. Kök 3 ile kök 2'yi çarparsam dereceler aynı olduğu için içlerini çarparım. 3 kere 2'den 6 olur. O zaman bu işlemin sonucu 6 kök 6 olarak bulunur. B'ye geldik. Aynı mantıkla 3 kere 2 6. Kök 5 çarpı kök 5. Deminki kural birinci sorudaki gibi. Yani neydi? Kök A çarpı kök A A'ya eşitti. O zaman kök 5 çarpı kök 5 de 5'e eşit olur. 6 kere 5'ten de sonucu 30 olarak buluruz. C'deyiz arkadaşlar. Aynı mantık. 5 kere 2 10. Ne yapıyorum? Katsayıyla katsayıyı. Kökle de kökü çarpıyorum. Kök 3 çarpı kök 3 3 yaptığı için 10 kere 3'ten sonucu 30 olarak bulurum. 6 kere 8 48, yani bunun sonucu kök 48. Böyle bırakacak mıyım? Hayır. Kökten çıkartabiliyorsam çıkartacaktım arkadaşlar. Kök 48'i pratik olarak 16 çarpı 3 gibi düşünürsek 16 dışarıya 4 olarak çıkacağı için sonucu 4 kök 3 şeklinde buluruz. Üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki verilen eşitliklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakın bölme işlemi de çarpma gibiydi. Yani kök A çarpı kök B dereceler aynı olduğunda kök içerisinde A çarpı B olarak yazılıyordu. Şuraya hatırlatayım. Bölme olduğu zaman da aynı şeydi arkadaşlar. Yani kök A'yı kök B'ye bölersek ortak kök içerisinde A bölü B şeklinde yazabiliriz. Şimdi geldim buraya. Birinci önermemize bakıyorum. İki kökün de derecesi 2. O zaman ben bunları ortak kök içerisinde 20 bölü 10 olarak yazarsam sadeleştirdiğimde kök 2 bulurum. Demek ki bu doğru. Geldim 2'ye. 36 dışarıya zaten 6 olarak çıkıyor. 25 dışarıya zaten 5 olarak çıkıyor. Bu da doğru. Üçüncü önermemize geldik. 12 bölü 3. Şöyle yazıyorum.
Bu 4'e eşittir. Yani kök 4'e eşittir. Bakın kök sembolü hala duruyor. Kök 4 ise 2'ye eşittir. Burada direkt 4 yazılmış. Dolayısıyla bu yanlış. Geldik dördüncü önermemize. Her ikisinin de derecesi aynı. Küp kök verilmiş. O yüzden ortak küp kök içerisinde 54 bölü 2 yazıyorum öncelikle. Bu da küp kök içerisinde 54'ü 2'ye bölersek 27 yapar. 27 kendisini kurtarır arkadaşlar. 3 üzeri 3 olarak yazılır. Dışarıya 3 olarak çıkar ama bu küp kök 3 yazmış. Demek ki bu doğru. Soru bizden hangileri doğrudur diye sorduğu için 1 ve 2 doğrudur diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Karelerin üzerinde yazan sayılar çarpılarak bulunan sonucun toplara yazıldığı bir işlem modeli aşağıda gösterilmiştir. Yani bu ikisini çarptığımızda sonucu buraya yazacağız. Kök 2 çarpı kök 3. Kök 6. Nasıl yaptık arkadaşlar? Köklerin derecesi aynıysa içleri çarptık. Şimdi biz A değerinin kök 6 olduğunu biliyoruz. O zaman buraya kök 6'yı yazalım. B'yi nasıl bulacağız? Kök 6 ile kök 6'yı çarparak bulacağız. Yani kök A çarpı kök A A'ya eşit olduğu için kök 6 ile kök 6'yı çarparsam da sonucu 6 olarak bulurum. Soru bizden B'yi istiyor. Demek ki B değeri nedir arkadaşlar? 6'ya eşittir. Bu uygulamamızın son sorusundayız. 5. sorumuz. Bir odun parçası şekildeki kesim masasına yerleştirilerek kesildiğinde iki parçaya ayrılmaktadır. Bu parçalardan ilki daima aynı uzunlukta olup masa ayağı yapımında kullanılıyormuş arkadaşlar. Bakın burada birinci ve ikinci parça var. Birinci parçanın uzunluğu 2 kök 3 metreymiş. İki nolu parça yeteri kadar uzun değilse depoya kaldırılıyormuş. Buna göre kök içerisinde 243 metre uzunluğundaki bir odun parçasından en çok kaç adet masa ayağı elde edilebilir bu mantıkla. Şimdi diyelim ki şurası kök içerisinde 243 metrelik odunumuz olsun. Ben bir kesim yaptım ya mesela şu bir nolu parçam ne olacak? 2 kök 3. Geriye kalan bu. Daha sonra bir kesim daha yapacağım, bir kesim daha yapacağım gibi işte en fazla kaç tane ayak oluşur diye bakacağız. Önce kök içerisinde 243'ü ben pratik olarak size göstereyim. 81 çarpı 3 243'e eşit. Zaten üslü sayıların başlangıcında bunu anlatmıştım. Demiştim ki bazı sayıların kuvvetlerini ezbere bilirseniz sorularda size pratiklik sağlar. 3 üzeri 4 81, 3 üzeri 5 ise 243. O zaman arkadaşlar bu 81 çarpı 3 olarak yazılır ki 81 dışarıya 9 diye çıkar. 9 kök 3 olur. Yani şu çubuğumuz 9 kök 3 metre uzunluğunda. Ben bunu 2 kök 3, 2 kök 3 metre parçalara ayıracağım. Şunun gibi. Yani kaç tane olması lazım ki 9 kök 3'e eşit olsun ya da daha küçük olsun. Artan kısmı atalım. Bir tane olsa 2 kök 3. İkincisi 4, 6, dördüncüsü 8 değil mi? Beşinciyi eklesem 10 kök 3 olur. Elimde yeteri kadar odun yok. Demek ki 4 tane masa ayağı elde edebilirmişim.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.